Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere üç boyutlu uzayda vektörleri anlatacağım. Vektörleri anlamak için öncelikle skaler büyüklük nedir, vektörel büyüklük nedir? Bunları bir e, öğrenmemiz gerekiyor. Skaler büyüklük sadece sayıyla ifade edebilen büyüklüklerdir. Bunu örnek olarak neyi verebiliriz? Kütleyi verebiliriz. Mesela marketten üç kilogram elma aldım. Burada yön ve doğrultu ile ilgili hiçbir fikir vermiyorum, hiçbir bilgi vermiyorum. Vektörel büyüklüğü söylediğim zaman hem sayıyı söylemem gerekiyor, sayı ile birlikte yön ve doğrultuyu da belirtmem gerekiyor. Bu şekilde ifade ettiğim büyüklüklere vektörel büyüklük veri diyoruz. Bunu örnek olarak neyi verebiliriz mesela? Elektrik alan nedir? Vektörel bir büyüklüktür. Çünkü yönü ve doğrultusu vardır. Aynı şekilde hız da yine nedir? Ee, bir vektörel büyüklüktür. Çünkü hızın da yine yön ve doğrultusu vardır. Uzayda peki bir vektör nasıl gösteriyoruz? Ben uzayda e, bir vektör göstermek istiyorum. Mesela P vektörü olsun. Tabii şu vektör şöyle olacak. P vektörü. P vektörünü ele aldığım zaman üç boyutlu uzayda çalıştığım için üç tane bileşeni olması lazım. Birinci bileşenine apsis diyoruz. İkinci bileşenine ordinat. Üçüncü bileşenine ise kot. Zaten biz iki boyutlu uzayda apsisi ordinatı biliyorduk. Bize farklı olarak ne çıktı burada? Bir de z ekseni çıktı. Z ekseni de e, şurada gördüğümüz düşey doğrultu, aşağı yukarı doğrultu artık z doğrultusu oluyor. Bu da artık yeni bir boyuta geçtiğimiz için, uzaya geçtiğimiz için üçüncü bileşenimiz olarak karşımıza çıkıyor. Eğer benim P vektörümün tüm bileşenleri sıfırsa, yani tüm bileşenleri demek x'i sıfır, y'si sıfır, z'si sıfır. Bu vektöre ne diyormuşuz? Sıfır vektörü diyormuşuz. P vektörünün peki tersi nasıl gösterilir? Tersi demek ters yön vektörü demek. Yani doğrultu olarak aynı fakat yön olarak farklı. Yani benim P vektörüm şu şekilde ise eksi P vektörüm nasıl olacak? Doğrultu olarak yine aynı. Yani şöyle aynı yatay doğrultuda ama yönü hangi yön? Ters yönde. Bu vektöre ne diyormuşuz? Eksi P vektörü. Bunun koordinatları nasıl hesaplanıyor peki? Normal P vektörünün koordinatlarını alıyorum. X'ini, Y'sini, Z'sini. Hepsini eksiyle çarpıyorum. Böylelikle neye göstermiş oldum? P vektörünün negatif yönlü vektörünü göstermiş oldum. Peki bir vektörün normu ya da büyüklüğü nasıl gösterilir? Şöyle normalde doğru parçalarının da uzunluğunu gösterdiğim zaman iki çizgiyle gösterirdim. Burada da aynı şekilde vektörü alıyorum, iki çizgi arasına koyuyorum. Ve nokta, e, vektörün büyüklüğü yani normu bu şekilde gösteriliyor. Peki nasıl hesaplanıyor? Birinci bileşeni alıyorum, karesini alıyorum. İkinci bileşenin karesini alıyorum. Üçüncü bileşenin karesini alıyorum ve bunları topluyorum. En son bu toplamın da karekökünü alarak P vektörünün normunu hesaplamış oluyorum.
Vektörlerle çalıştığımız zaman birim vektör kavramı karşımıza bayağı bir çıkıyor. Birim vektör demek ne demek? Büyüklüğünü hesapladığımızda büyüklüğü yani normu bire eşitse bir vektörün, bu vektöre ne diyormuşuz? Birim vektör diyormuşuz. Birim vektörün özelliği neymiş? Normunun bire eşit olması. Gelelim iki vektörün birbirine eşitliğine. P vektörü ve R vektörü vermiş. Bu vektörler birbirine eşit olsun. Eğer bu iki vektör birbirine eşitse birinci bileşeni birinci bileşenine, ikinci bileşeni ikinci bileşenine, üçüncü bileşeni de üçüncü bileşenine eşit olmalı. Yani x bir x ikiye, y bir y ikiye, z bir de z ikiye eşit olmalıdır. Böylelikle bu iki vektör birbirine eşit olur. Peki uzayda bana iki nokta versin. Uzayda verdiği için noktaların üç tane koordinatı var. X'i ve Y'si ve Z'si var. Ben bu noktaları birleştiren vektörü oluşturmak istiyorsam nasıl oluşturuyorum? Şu şekilde. Ben A B vektörünü oluşturmak istiyorum. A noktasını B noktasına birleştiren doğru yani vektörü hesaplamak istiyorum. Bunu şöyle hesaplayacağım. Hep her zaman ikinci yazdığımdan birinci yazdığımı çıkartıyorum. İkinci yazdığım hangi vektör? B. A B yazarken ikinci olarak B'yi yazdım. Yani B'den neyi çıkartacağım burada? A'yı çıkartacağım. Teker teker birinci koordinatından işte birinci koordinatını, ikinci koordinatından ikinci koordinatını, üçüncü koordinatından üçüncü koordinatını çıkartıyorum. Böylelikle neyi hesaplamış oldum? Yeni oluşturduğum A B vektörünün koordinatlarını hesaplamış oldum. Yalnız burada şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Nokta dediği zaman, yani bana mesela şunun nokta mı vektör mü olduğunu nasıl anlayacağım? Vektör dediği zaman üstünde her zaman şu vektör işareti olması lazım. Tamam mı? Vektör işareti olmuyorsa anlayacağım ki bunlar neymiş? Nokta. Mesela burada A ve B birer nokta. Ama bunu birleştirdiğim zaman oluşan A B vektörün A B ne olacak? Bir vektör olacak ve vektör çizgisinin üstüne koymam gerekiyor. Buna bir örnek yapalım. Analitik uzayda A dört eksi dört iki ve B iki sıfır iki bir sıfır noktaları veriliyor. Bu noktaların belirttiği A B vektörünü bulunuz ve A B vektörünün normunu bulunuz. İlk başta A B vektörünü bulalım. Nasıl bulurduk? B vektörünün koordinatlarından A vektörünün koordinatlarını çıkartıyorum. Yani iki bir sıfırdan dört eksi dört ikiye çıkartıyorum. ikiden dördü çıkardım. Ne buldum? Eksi iki. birden eksi eksi dördü çıkardım. Yani şunu şöyle yazayım hatta. ikiden dördü çıkartıyoruz. Birinci koordinatı bulduk. İkincisi için ne yapıyorum? Yani y için birden eksi dördü çıkartıyoruz.
Üçüncüsü için ne yapıyoruz? Sıfırdan, sıfırdan ikiyi çıkartıyoruz. Böylelikle ikiden eksi dördü çıkardım. Ne buldum? Eksi iki. birden eksi dördü çıkartırsam eksi ile eksi artıya dönüşeceği için artı beş. Sıfırdan ikiyi çıkardım. Eksi iki. Böylelikle vektörünü hesapladım. Bir de neyi hesaplayacağız? Vektörün normunu hesaplayacağız. Normunu hesaplamak için birinci bileşenimi alıyorum. Bunun karesini alıyorum. Eksi ikinin karesi. Şunu şöyle yazalım hatta. Eksi ikinin karesi nedir? dört. Sonra geliyorum ikinci bileşenime. İkinci bileşenim ne? beş. Neyini aldım? beşin karesini aldım. O da yirmi beş. Sonra ne yapıyorum? Eksi ikinin karesi. Yine eksi ikinin karesi de artı dört. dört, dört daha on altı. on altı, yirmi beş daha. Pardon, dört, dört daha sekiz tabii ki. dört, dört daha sekiz. sekiz, yirmi beş daha otuz üç. Böylelikle kök otuz üçü bulmuş oluyoruz. A B vektörünün normunu kök otuz üç olarak bulduk. Gelelim vektörde işlemlere. İşlemler derken toplama, çıkarma işlemi mesela. Toplama işlemi için yine ne yapıyoruz? Vektörleri bileşenleriyle ayrı ayrı düşünüyorum. Yani birinci bileşeniyle birinci bileşeni, ikinci bileşeniyle ikinci bileşeni, üçüncü bileşeniyle de üçüncü bileşenini topluyorum. Örnek yapalım buna da. P vektörünü bir, iki, eksi sekiz, R vektörünü eksi on, dört, eksi beş olarak vermiş. P artı R'yi soruyor. Direkt ne yapıyorum? P vektörü işte bir, iki, eksi sekiz, R eksi on dört, eksi beş. bir ile eksi onu topladım. Ne buldum? Eksi dokuz. iki ile dördü topladım. Ne buldum? altı. Eksi sekiz ile eksi beşi toplayıp ne buldum? Eksi on üç. Toplama işleminin özelliklerine bakalım. Burada aslında toplama işleminin özellikleri normal vektörlerde değil de normal toplama işleminin özellikleriyle aynı. Yine de bir bakalım. P, Q ve R vektörlerini vermiş uzayda. P artı Q, Q artı P'ye eşit. Yani toplama işleminin değişme özelliği. Ee, sonra toplama işleminin birleşme özelliği var. Yani şu parantez, önce parantezin içini hesaplayıp R ile toplamakla önce Q ile R'yi toplayıp bunu P ile toplamak aynı şey. Ee, bir vektörü sıfır vektörüyle toplarsam yine vektörün kendisini buluyorum. Ve bir vektörle ters yön vektörünü, yani P vektörüyle eksi P'yi toplayınca sıfır buluyorum. Bu zaten bunların hepsi toplam, yani normal toplama işleminin özellikleri zaten. Gelelim vektörü bir sayıyla, skal-, skaler bir sayıyla, yani İşte hiç yönü ve doğrultusu yok. iki, üç, beş gibi bir sayıyla çarpma. P vektörümüz ve A da bizim skaler sayımız olsun. P ile A'yı çarpmada e, şöyle yapıyoruz veya burada M ile çarpmışız. P vektörünün M skaler sayısı ile çarpımı M çarpı P ile gösterilir. Peki nasıl çarpılır? Burada da yine bileşen bileşen düşünüyorum. Birinci bileşeniyle çarpıyorum. İkinci bileşeniyle ve üçüncü bileşeniyle M sayısını çarpıyorum. Burada bir örnek var. Örneğimize bakalım. P vektörü sekiz, dokuz, beş ve R vektörü eksi iki, iki, eksi üç. üç P eksi iki R vektörünü soruyor. Bu yani burada hem bileşenle çarpma işlemi var hem de çıkarma işlemi var. Önce neyi hesaplamalıyız? üç P'yi hesaplamalıyız. üç P yani P vektörünün tüm koordinatlarını ne ile çarpmak? üç ile çarpmak. üç kere sekiz yirmi dört, üç kere dokuz yirmi yedi, üç kere beş on beş. Bir de iki R'yi hesaplayalım. Yani R vektörünün tüm koordinatlarıyla neyi çarpıyorum? ikiyi çarpıyorum. Eksi iki çarpı iki, iki çarpı iki ve eksi üç çarpı iki. Eksi iki kere iki eksi dört, iki kere iki dört ve e, iki çarpı eksi üç. Burada bunun eksi altı olması lazım. Bunları hesapladım. üç P'yi buldum. yirmi dört, yirmi yedi, on beş. Eksi iki R'yi buldum. Eksi dört, dört, eksi altı. üç P'den iki R'yi çıkartırsam da yirmi dört eksi eksi dörtten yirmi sekiz, yirmi yedi eksi dörtten yirmi üç ve on beş eksi eksi altıdan da yirmi bir olarak buluyoruz. Skaler çarpımın özelliklerine de bir bakalım. P, R, P ve V vektör, vektörler zaten vektör işaretinden anladığımız gibi M ve N de reel sayı yani skaler sayı olmak üzere diyoruz. Burada birinci özellik olarak ben P vektörünü önce N skaler sayısıyla çarpıp sonra bu çarpımı M ile çarpmam demek. İlk başta M ile N'yi çarpıp sonra bu çarpımı P ile çarpmam demek. Yani aynı şey oluyormuş. Burada da dağılma, çarpmanın toplamaya dağılması gibi aslında düşünebiliriz. Yani top, P ve R vektörlerini toplayıp bu toplamı M ile çarpmak yerine teker teker M'yi, e, P'yi M ile çarpıp R'yi M ile çarpıp sonra bu ikisini toplayabiliyoruz. Aynı şekilde burada yine ne yapabiliriz? Toplamanın çarpmaya dağılması gibi. Önce M ile N'yi toplayıp bu toplamı P ile çarpmak yerine M ile P'yi çarparız. Artı deriz. N ile P'yi çarparız. Yine ikisi de aynı sonucu buluyormuşuz. İkisine de yine aynı sonucu buluyoruz. Bir kere P de zaten P'dir. Evet, böylelikle vektör, uzayda vektörler konusunu bitirmiş olduk. Yani bir giriş yapmış olduk. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.